Başlayalım mı videoya? Arkadaşlar, Fizz versus Ahri videosuna hoş geldiniz. Kanalı takip etmediyseniz sol alttan kanalı takip edin, abone olun. Yayındakileri de kanalı takip etsin. Tamam mı? Sonra başka Master Reis bunlarla giriyoruz. Ben buna veriyorum vampirizme. Aileden gelen bir gelenek olsa gerek. Buna verin. Tamam mı? Rünlerimiz de bunlar. on iki M R, on beş Ability Power, dokuz Armor, sekiz Damage Penetration. Ignite ve Flash'a giriyoruz ve mavi ile gireceğim. Mavi renkle gireceğim. Chat'teki arkadaşlar da şu an hay YouTube, S A Braze, YouTube, YouTube, Brazzers değil, hayvan. Tabii yanımda bu arada şey var. Videoyu çekerken iki arkadaş var burada. Bunlar da ne yapıyorsun oğlum sen öyle kamerayı açmışsın arkanı gösteriyorsun. Utanmıyor musun ya bu yaşında? Utanmıyor musun oğlum bu yaşında? Aferin. Bunlar da işte bir tanesi Can. Koknak'a benziyor bizim Gökhan'a. Diğeri de Yiğit. Şu. Yakınlaşamıyorum kamerayı. Şuradan da chat'i görebilirsiniz. Hay ağzına sıçayım. Bütün ortalığı yıktık. Bak şuradan da chat herkes hay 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 falan yazıyor. Bu arada benim bilgisayar ekranı şu. Yan ekran. Gördüğünüz gibi sene bin sekiz yüz altmışta kalma. Tamam mı? Şurada kız arkadaşımın resmi var. Şurada. Onu da kameranın üzerine koydum. Maçta fitlerken ona bakıyorum. Şöyle şu şekilde. Tamam işte romantik adam. Biz de böyle romantik adam olarak büyüdük, doğduk. Da şu an galiba arka tarafı yıktım. Ben bu kamerayı tekrardan oraya koymam lazım. Selfie çubuğunu arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yaptım. Bak selfie çubuğunu. Gözüküyor mu? Bunu buraya koyuyorum. Bunun da üzerine şeyi koyuyorum kamerayı. Bir daha yukarıdan baksın diye. Dur ayarlayacağım. Tüplü oğlum. Sene bin sekiz yüz altmış aldık. Bu arada bilmeyenler için yayını söylüyorum. Ee, T R'de ilk sezondur Challenger'ım. Musbet ile başlıyorum bu arada. Şunları da şöyle hemen ayarlayalım. J-Stop, Nautilus Stop, Didal Jungle, Lee Sin Jungle, yedi Kuruluşun Twitch. Musbet ile başladım. Ee, T R'de Challenger Elosu'ndayım. Smurf'üm de Challenger'da. İki tane account'umdan Challenger'da T R'de. Kısa bir sürede kastım onları da. Ee, onun haricinde e, West'teki account'um Diamond bir. Şimdi bir de Gurt'la birlikte açtığımız, Theocles'le birlikte açtığımız Sat K F C Eatbox Sat... Oğlum siz taşa... Susun lan! Sus!
Pardon. Oğlum gülmeyin, arkamdan hareket çekmeyin ha. Yemin ediyorum var ya, şu kamerayı alırım sizi döverim, öyle YouTube'a atarım. Neyse tamam. Hemen sakinleşelim. Özür dilerim çocuklar. Tamam, elimi niye tutuyorsun? Hayvan herif. Şimdi hazırız. İlk E, e, Playful Trickster, yani oyunmaz düzenmaz diye geçiyor galiba bunun Türkçesi. Onunla başlıyoruz. E'yi fullleyeceğiz. Arkasından W, arkasından da Q büyüsünü fullleyeceğiz. Şimdi Ghost'un Smurf'lerin ismi galiba bu. Ağzından çıkar da öyle konuş. Hayvan. Neyse. Normalde böyle bir insan değilim arkadaşlar. Asit yapacağım. Level birde bu adama karşı hiçbir şey yapamam. Hop. Hop. Oradan da Tolga seslenmiş YouTube'a selam diye. Bak ne olursa olsun şu Q'yu attı ya, geri dönerken sakın o hasarı yemeyin. Bize size düz vurdu ya, geri kaçın direkt. Çünkü Q'yu attıktan sonra direkt Thunder'ı patlatıyor. Bilginiz olsun. Susun oğlum bak, susun. Allah aşkına susun bak. Adiler. Bak şimdi vuracak, Q'yu atacak arkamdan, atmadı. Bak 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 bak. Thunder'ı patlattı. Helal olsun. Ha, musibet iksirimiz var, bir sıkıntı yok. Şu minyonu alamayacağız, şunu alacağız. Oo. Agresifsin. W açıp bunu aldım. W açıp şu minyonları da alacağım. Hadi vuramadım çünkü çok dürtüyor beni bu. Musibet iksirini içeceğim şimdi. <laughs> Ulan çok pisim ya. Baba bir hareket yapayım mı kendisine? Neyse yapmayacağım hadi. <laughs> Sürekli sağ sol yapın, size charm tutturması imkansız oluyor adamın. Gördüğünüz gibi sadece bir müsbet iksirini harcayarak o kadar saniye durdum. Durdum durdum, turnayı gözümden vurdum. Yani Fizz oynadığın zaman genellikle karşısındaki Ranger Roller olduğu için bu şekilde oynamanız lazım arkadaşlar. Bitince girme, bir de sakin ol, oyuna beş on dakika ara ver demiş ama Gurt ben bu oyundan sonra seni hostlayacağım ve ondan sonra video ödevimi yapmaya başlayacağım. Şu minyonları almak için gelip Q atacaktır. Öldü. Bir tane vurma. Vur vur. Allah. Ha. Eyvallah. Flash'ını da attı. Push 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 push. Push. Push push. Hızlı hızlı pushlasın. Eğer kili siz alıyorsanız Tamam. Bunu bu şekilde early safhayı böyle hallettik. Fizz Ahri'nin karşısında sadece farmda zorlanıyor ve Ahri çok akıllı oynarsa sizi deli eder. Bu arada söyleyeyim. Dark Seal aldık. Kara, şeyi aldık. Botu bot almayacağım. Şunu alacağım. Kristal alacağım. Mana için. Tamamdır. Direkt pırıltıyla başlamıyorum bu arada, bilginiz olsun. Çünkü bana A P lazım. Şu an Doran Ring'le ve Dark Seal'da hem A P hem mana hem de H P olarak öne geçiyorum. Bu arada yani izleyen aman şey bu YouTube'da izleyecek arkadaşlar da abone olup bak özellikle de like'larlarsa çok sevinirim eğer beğenirlerse videomuzu. Şuna kule bir tane vursun hemen alayım. Hadi aldık, babadan kaçmaz. Flash'ını attı diye şimdi onu çok rahat tokatlayacağım. Merak etmeyin siz. Şunu alamazdım zaten. Şunu da alırım. Şuna minyon vursun. Vur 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 oğlum vurun. Hadi be kaçırdık. yirmi dokuz var, yirmi bir farm gayet iyiyiz. İttirmeyeceğim lane'i. Dark Seal ıı, şey oluyor. Karamühür oluyor. Artık ben bundan sonra yani bütün son zamanlarda bütün oynayış şeklim bu build üzerine kurulu. Bilginiz olsun. Orada fazla vuracak bir pozisyonum yoktu. O yüzden direkt onu tutturup charm'ı yemeden kaçmak istedim. Çünkü charm'ı tutturma olasılığı yüksek değil. Sağa sola doğru atlamasaydım. Level altı olduğumuzda direkt Q ulti kombosunu yapacağız ki ben bunu her videomda yapıyorum, her videomda söylüyorum bunu yapın diye. Adam hiç beklemediği anda bir hasar yiyor. Tekler miyiz? Denemeye değer. Q nereye gitti ya orada? Minyonu Q tutturmayı seviyor. Gördüğünüz gibi ee, Q ulti kombosu öyle. Minyona Q atıyorsunuz. İleriye doğru ultiyi bırakıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, şimdi pırıltının temini alabiliriz. Devam edelim öyle bir de. Şimdiden YouTube adresine girmek isteyenler varsa yayındaki de bu arada ünlem youtube nokta com slash K F C eatbox yapabilir. Durduk yere o hasar aldım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Şu arkadaki minyonlar level altı oldu. Şimdi Q R yapmayacağım. Q'yu adama verip öyle girmem lazım. Hop kandırdım. Devam. Pingimizi verelim. Şunları arkadan vuralım bir tane. Tek E ile hepsini alın. Tapa gideyim. Tap bana daha şu an gözüme şey geldi. Çünkü Ahri level altıdan sonra tam bir ee, kevaşe hero'su oluyor, öyle söyleyeyim. Küfür etmeyeyim de. Kevaşe küfür değil değil mi lan? Kevaşe ne demek? Ne hayat kadını. Hmm, nice hocam. Mesela şu an free kill. Bizim adam öl... Tamam tamam, sıkıntı yok. Öldü. Ama sen çok kötü oynadın be kanka. Neyse ölmedik ama baktığında güzel bir şey ölmememiz. Well play. Flash attı diye oradan ultimden kaçtı. Ben de kısa bıraktım tuttururum diye ama flash attı ve kaçtı. Şunu alacağım. Keşke bota param olsaydı. Yok. Bir tane pink ward'cumuzu alalım. Ben lane'imize gidelim. Bize lane'de adamı kesemeyeceğinizi anladığınız zaman genellikle roamlamaya çıkın ve topu roamlayın. Top her zaman daha easy kill'dir sizin için. Rabia Kaya seni çok seviyorum yazmış Roenska. Bota ben inir, in, ineyim. Flash'ını harcattık ona. No flash race. Şöyle şuraya pink ward'cumuzu bırakalım. Bak orayı wardladılar ya. Şu, şuradan minyonlara bakın. Nereden geliyor? Tamam, buradan da geçecekler. Ben şuraya geçersem eğer beni görürler minyonlar. Bekleyelim. Arayı kapattık. Nice. Şimdi böyle gidebilirim. Görmeyecekler. Arkadan şuraya ward atmış olma ihtimalleri yüzde sıfır. Şöyle gelince kaçma şansları hiçbir şekilde yok. Gir, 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 gir bak. Ne kaç saat sonra beni gördüler. Biliyordum flash atacağını. O yüzden kovalamaya gidiyorum.
Neyse ya, zorlamaya gerek yok. Ahri'yi görmedim çünkü. Ahri buraya geliyor olabilir. Ahri bize geliyordu. Belki ben o adamı kovalasaydım beni keserdi. Belki. Bilinmez yani bu. Bu gankları unutmayın. Bu şekilde yapmanız her zaman sizin için daha faydalı. Lee Sin'i mid'e yollayacağım. Ben şuradan bir farm daha alacağım. İlk beyni direkt bitirmek için. bin beş yüz istiyor değil mi? Aa, bitmiş. Nice. Oha. Ciddi misiniz siz? Ufak bir sağ sol rötuş yapmam lazım. Oo. Hocam tam vurduğunu hissedecek ve tam vuracağı zaman kaçacağız. Base atabiliriz. Fizz'in en sevdiğim kostümü hangisi? Ee, Balıkçı Fizz. Bir de bu renk paketi. Balıkçı Fizz'i çünkü ilk almıştım. Onun haricinde e, video hakkında sıkıntıları ya da güzel yorumları ya da e, ona benzer şeyleri video altına yorum atabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, başka istediğiniz videoları da atabilirsiniz. Çünkü artık her gün bir tane video atmayı düşünüyorum. Her iki güne bir ya da her gün. Ya hiç olmadı her yayın. Her yayın bir, bir şey video atmak istiyorum yani. Tamamdır. Ahri ile uğraşamam çünkü şu an flash'ı var mı yok mu bilmiyorum. Adamın flash'ı var, ultisi var. Yani dört defa kaçma olayı var. Yani öyle bir oynamam lazım ki benim de flash'ımın olması lazım. Şu an bak Jayce free kill'di. Kesme. Olur. Güzel. Bunlar da güzel hareketler. Bu arada videoya beğeni atmanız çok önemli benim için. Galiba önde çıkıyormuş videolara beğeni artınca. Ultisi yoktu galiba. Galiba ultisi yoktu. Ve size şu an oynadığımız Elo Diamond dört Diamond üç Elo'su, bilginiz olsun.
İşte bu chatte bak bir tane oyuncu devrimlerinin yazdığı bir yazıyı okudum. Ben öyle bir şey yapamıyorum çünkü yayını kaydedip yani bilgisayarda O B S'den yayın olmadan video çekmeye çalıştım. F P S sıkıntım oldu. İşte ee, susar mısınız çocuklar? Çok sıkıntım oldu ya. Ultin yok muydu? Yokmuş. Ee, sürekli bir sıkıntım oluyor. Bir de çok vaktim olmuyor. Yani direkt YouTube için video atmaya çalışıyorum. Çok vaktim olmuyor. Karşıda iki tane A P pikleri var. Ve karşımdaki adam cehennem asası çıkıyor. Bu da direkt beni cehennem asası çıkmama yolluyor yani. Cehennem asası çıkmam lazım. Botumu da şey yapıyorum. Cooldown botu yapıyorum. yüz yirmi cooldown'la lane'ime gidiyorum. Flash'ımın timer'ını da düşürüyor ayrıyetten.
Your team has destroyed a turret.
Ses tonum kötü mü? Bu arada bin dokuz yüz kişiymişiz. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalı isteyen arkadaşlar sol alttan takip edip. Bak burada bin dokuz yüz kişinin kaç kişisi YouTube kullanıyor?
An ally has been
Şu bak şu an tapta çok tatlı bir olay var. Ee ne yapacaksın? Lich beynimin pırıltımın gücünü bekledim. Ahri de buradan geliyor bana doğru. Hemen kaçmam lazım. Dedim, dedim. Ahri de oradan geliyor dedim.
An enemy has been slain.
Bak Braum'un burada olup olmadığını görmek için şöyle bir şey yaptım. Braum burada değil. Braum burada değil. Eminim bundan. Ya da burada mı?
Godlike.
Charm'ın timer'ını tuttum ya. Yani orada Charm'a yanlışlıkla kafa attım. Öyle söyleyeyim. Cehennem asam bitti. Cehennem asasını da aldım.
Slain.
Devam ediyoruz bir de. Ee, şey, YouTube kullanan arkadaşlar yayın başına YouTube YouTube'un adresi var. Bir de alt tarafta panelde YouTube adresi var. Video izleyenlerin de videonun sağ alt köşesinde abone ol e, butonu gözükecek. Oradan isteyenler abone olabilir ve lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Dislike'larınız bile benim için önemli. Eleştirileriniz bile benim için önemli. Gerçekten. Bilmek istiyorum çünkü neyi nasıl yapsam daha güzel olur diye. Aç sen yayını. Burada açsın da burada olsayacağım. Buradan girmeyeceği belliydi ya. Çünkü son buraya doğru kaçarken gördüm. Biraz daha adam keselim ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oğlum video işte. Video. Video, video. Video. Oğlum video nasıl okunuyor? Video. Video mu diyor? Ne diyor? Video diyor. Ultisiz kesme şansım yüzde kaç? Çok fazla. Çünkü şu an aşırı derecede fitim. iki level fark var. Ee, Direkt Nidalee'yi fokuslamamız lazım. Hello. Öldü öldü. Ignite'a bıraktım. Well play.
Legendary.
Well play.
Killing spree.
Abone oldunuz mu kanala? Onu söyleyin bana. YouTube kanalına abone oldunuz mu?
Ally has been slain.
Aslında iki bin, hazır iki bin yüz kişi varken yayını da yapmaya devam etmek isterdim ama ödevim var. Ödevi yapmam lazım. Gurt yayın açacak. Onu oslamam. Yani onu oslasam güzel olur da beni çünkü çok osladı. Hadi be. Mouse. Evet, mouse. Tek atarım, tek atarım, tek atarım. Hadi. My bad ya. Ben ulti tutardı aslında. Ulti de mouse şu oldu.
I'll be right under.
iki buçuk K para var. Aslında gidip bitirmem lazım. Açtım mı? Oluyor mu sırf senin için demiş.
Base'e girer keserim de hiç K D'yi bozmaya gerek yok ya. Arkadaşlar bugünlük e, YouTube videosu, YouTube videomuz bu. E, dediğim gibi sağ alttan kanala abone olabilirsin ya da videodan çıktıktan sonra alt soldan abone olabilirsiniz. E, son vurduğum hasarı da göstereyim. on dokuz puan gelmiş bu maçtan. on sekiz K'lık bir hasar çıkarmışım bu oyunda. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şey, dediğim gibi videoya yorum ve dislike'larınızı atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şimdi yayına geri dönelim.